Efendim merhabalar, yeni bir hastalık videosunda bugün iki konumuz birden var. Bir tanesi sedef, bir tanesi egzama. Birbirine çok yakın konular, birbiriyle kıyaslayarak anlatabilmek adına bugün iki konu birden seçtim. Ee, o zaman egzamadan başlayalım. Egzamanın çatışması ayrılık travması. Hikayesi anne karnından başlayabilir, doğum sırasında olan bir takım e, hikayelerden başlayabilir ya da sonrasında e, ekstra bir olayla tetiklenmiş olabilir. Egzamanın ortaya çıkışı bir tamir fazıdır. Yani aslında bedeniniz bir travmatik anıyı tamir etmeye, düzeltmeye, iyileştirmeye çalışırken ortaya çıkardığı şeye biz aslında hastalık diyoruz. Neydi? Sırlarımız kadar hastayız. Yani bir yerlerde kodladığımız travmatik bir anı var. Bu anı neyin çatışması? Ayrılık çatışması. Annenize sorun bakalım. Size hamile olduğu dönemde nasıl bir psikolojiyle e, hamile kaldı? Evliliğini kurtarmak için bir bebek mi? Yani orada başka bir ayrılık çatışması size kodlanmış olabilir mi? Proje bebek misiniz? Sizi yani bir bebek sahibi olmayı, elbette ki sizi değil, nereden bilsin kadın sizin kadar şeker birilerinin kucağına alacağını. Ama neden bebek sahibi olmayı istedi bu kadın? Altında yatan psikolojik sebep, güdüleyici etken ne idi? Bunlara iyi bakmak lazım. Egzama ile ilgili bir hikaye varsa. E, çatışması aynı kişi, tek bir kişi, onun yarattığı duygular, hastalığı geçirdiğiniz evreden ortalama bir dört beş sene önceki e, zaman dilimine bakın ne tetiklendi orada. Bir de doğum hikayenize bakın ne tetiklendi. Gelelim sedefe. Sedefin çatışması ne? Sedef çift yönlü bir çatışma. İki ayrı kişi, iki ayrı olay, birbirinden bağımsız olaylar, birbirinden bağımsız duygularla e, ilgili bir çatışma sedefte. Sedefte hem tensel temastan yakınlık arzusu ve ihtiyacı var, hem de dokunulmaktan kaçınmak var. Yani çift yönlü. Dolayısıyla yine nereye bakıyoruz? Elbette ki anne karnı ve doğum öykünüze bakıyoruz. Hem anneyi hem babayı kaybetmiş olabilirim mesela. Aynı anda olabilir. Farklı yakın zamanlarda olabilir. Bununla ilgili bir çatışma arayabiliriz. Bunun dışında mesela şöyle bir şey olabilir. Ben işte annemin, ebeveynimin ya da bana ebeveynlik eden kişinin bir takım işte duygularından kendimi kurban edilmiş hissediyorum. Dolayısıyla ondan kaçınmaya çalışıyorum. Ama ilk bebeklik çağında en yakınıma karşı kendimi korumayı bilememişim, öğrenememişim. Dolayısıyla şimdi yeni hayatıma aldığım insanlar için onlara av olmadan, onlara kendimi kurban etmeden temas kurmaktan korkuyorum. Dolayısıyla çift yönlü bir çatışma. Yine aynı şekilde sedefin çatışmasında ilk çatışma, yani birinci çatışma aktif fazda, İkinci çatışma tamir fazında olmak zorunda. Yani iki çatışma böyle kesişen küme gibi birbirinin içine girmek zorunda. Eğer anne karnında ya da işte sonraki yaşanan travmatik anılarınız içinde bununla ilgili bir çatışma bulamadıysanız o zaman geçmiş hayatlar üzerinden hücresel hafızadan bakmak gerekebilir. Soy ağacında üç kuşak içinde yanarak ölmüş birisi var mı? Bu önemli bir hikaye olabilir. Bunun hikayesini araştırmak gerekebilir. Çünkü sedef nedir? Böyle hani pul pul dökülme hikayesi. Yani yılanın deri değiştirmesi gibi. Yani ben bu hayatın içinde, bu duygunun içinde, bu travmanın içinde sıkıştım, kaldım ve pul pul dökülüyorum. Yani buradan kurtulmak istiyorum, deri değiştirmek istiyorum, dönüşmek istiyorum, başka birisi haline gelmek istiyorum. Çünkü ben bu e, hikaye her neyse onun içinde sıkıştım, kaldım tepkisidir. Dolayısıyla e, neydi hastalıkların tamir fazı dediğimiz şey? Siz bunu kendi hayatınızda buradaki travmayı bulup bunu dönüştürmediğinizde beyniniz e, bedene komut veriyor. Bu e, kodu değiştir diye ve ne yazık ki çok basit çözümleri var. Dolayısıyla sen sıkıştıysan o zaman ben derini pul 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 attırayım ki sen bir genişle diye bir çözüm buluyor. Acı ama gerçek, çok basit hikayeleri var beynin. Siz yıllarca bu sıkıntıyı yaşamış olabilirsiniz ama beyniniz aslında size o travmatik anının içinden çıkarmaya çalışıyor olabilir. Dolayısıyla tamir fazlarına ve aktif fazda ne ifade ettiğine, travmaların, anıların, anı belleğinin, hücresel hafızanın ne olduğuna iyi bakmak lazım. Sırlarımız kadar hastayız. Şifalı, keyifli, sağlıklı ve hiç sırrın kalmadığı pırıl pırıl günler dilerim efendim. Görüşmek üzere.